Sosyal Güvenlik Kurumu Başkanlığı yayınladığı bir basın açıklamasıyla Bağkur sigortalılarının ödenmeyen prim ve prime ilişkin kurum alacaklarının yasa gereği tahsili hakkında mükelleflere uyarıda bulundu. S G K Muğla Sosyal Güvenlik İl Müdürlüğü, Bodrum Sosyal Güvenlik Merkezi tarafından Müdür Vekili Recai Dede Bar imzasıyla basın kuruluşlarına yollanan yazılı basın açıklamasının tam metni şöyle. beş bin beş yüz on sayılı kanunun dördüncü maddesinin birinci fıkrasının B bendi kapsamındaki sigortalıların prim ve prime ilişkin kurum alacaklarının tahsilini sağlamak amacıyla altı bin yüz seksen üç sayılı amme alacaklarının tahsil usulü hakkında kanunun kırk sekizinci maddesinin birinci fıkrasında amme borcunun vadesinde ödenmesi veya haczin tatbiki veyahut haczolunmuş malların paraya çevrilmesi amme borçlusunu çok zor duruma düşürecekse, borçlu tarafından yazıyla istenmiş ve teminat gösterilmiş olmak şartıyla alacaklı amme idaresince veya yetkili kılacağı makamlarca amme alacağı otuz altı ayı geçmemek üzere ve faiz alınarak tecil olunabilir hükmü yer almaktadır. Bu itibarla prim alacaklarının tahsilinin sağlanması ve olası mağduriyetlerin önlenmesi bakımından söz konusu sigortalıların muaccel hale gelen prim borçlarını icra, takip, haciz ve satış servislerine intikal ettirilmeden bağlı bulundukları Sosyal Güvenlik İl Müdürlükleri, Merkez Müdürlüklerine yazılı müracaat edilerek ve gerekli şartların yerine getirilmesi halinde azami otuz altı aya kadar taksitlendirilebilecekleri, bu borçların taksitlendirilmesi halinde kendileri ve bakmakla yükümlü oldukları kişilerin sağlık hizmetinden yararlanabilecekleri, aksi takdirde söz konusu prim borçlarının altı bin yüz seksen üç sayılı kanuna göre haklarında cebri takip başlatılarak menkul, gayrimenkul ve üçüncü kişiler nezdinde bulunan hak ve alacaklarına haciz işlemi uygulanmak suretiyle tahsil cihetine gidileceği kamuoyuna saygıyla duyurulur deniliyor.